Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şükür kavuşturana diyelim. Arkadaşlar sizlere bugün Damla kehribar tesbihimi tanıtacağım. Bu tesbihi yeni aldım. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şöyle yakından göstereyim size tesbihimi. Beni bilenler bilir. Damla kehribar hastasıyımdır. Yani özellikle koleksiyonla uğraşan insanların her zaman koleksiyonda bulundurması gereken tesbihlerdir. Gerçi yazın biraz el tutması olur. Kışın daha çok çekimi, hissiyatı güzel olur bu tesbihlerin. Bu tesbihimi arkadaşlar Aynalı Dede tesbihçilikten aldım. Kendi atölyelerin işçiliği. Her zaman alışveriş yaptığım bir tesbihçidir. Gerçekten her zaman memnun kalmışımdır. Herkese de şiddetle tavsiye ederim kendilerini. Tesbihimiz yerli işçilik bir tesbih. Gerçekten ip yollarına kadar kusursuz, hatasız yapılmış bir tesbih. Özellikle fıçı kesim olması beni benden aldı arkadaşlar. Çekim hissiyat çok güzel. Bu kesimi de şiddetle tavsiye ederim. Çekime önem veriyorsanız gerçekten çekim hissiyatı çok güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz bu tesbihlerin piyasada çok fazla sahtesi var. Onun için bildiğiniz, güvendiğiniz esnaflardan alışveriş yapmanızda fayda var. Yoksa maddi açıdan zarara uğrayabilirsiniz. Çünkü bu tesbihler ucuz tesbihler değil. Piyasada görüyoruz. Hani herkese de söylemek istemiyorum ama özellikle e, bu işi bilmeyen, kulaktan dolma bilgilerle tesbih edinmek isteyen insanlar kehribar adı altında tesbih alıyorlar. Ama maalesef ki gerçek kehribar damla kehribardır arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar milyon yıllık e, çam reçinesi. E, taşlaşmış haliyle beraber kesilip tesbih, kolye, obje her türlü materyal yapılıyor. Ayrıca şifa olarak da çok fazla insana katmış olduğu şifalar vardır. Artık doktorları bile öneriyor. Özellikle bebeklerde, diş çıkartan bebeklerde ağrısını, sancısını, ateşini alıyor. Tavsiye ediyorum. İşte böyle, gerçi bundan daha büyük parçalar var da bizde bu şekilde var. Bunları kesiyorlar. Sonra bu şekilde tesbih haline getiriyorlar arkadaşlar.
Şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar bunların çok fazla sahtesi var. Yani kehribar diyorlar. Mesela şöyle benim kendi tespihim var. El tespihim. Bu sıkma kehribar. Fenol formaldehit. Bu yapay bir bileşim. Kimyasalların dökümüyle olmuş bir tesbih. Yapay bir malzeme. E buna da kehribar diyorlar şimdi. Tespihçiye gidiyorsun, diyorsun ki bana kehribar var. Bunu gösteriyor. İşi bilmezseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ha, bunlar da güzel tesbih. Bir şey dediğimiz yok ama bilerek alıyorsanız hiç sıkıntı yok. Onun için arkadaşlar ne bilerek alışveriş yapmanızda fayda var. Ne aldığınızı bileceksiniz. Gerçek kehribar budur. Arkadaşlar size bir de tespihimi yakından göstermek istiyorum. Biraz daha böyle kameramı zoomladım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yerli işçilik tespihimizde kusur hata yok. Şöyle imameden başlayalım size göstermeye. Yerli işçilik olduğunu nasıl anlıyoruz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ip yolları tertemiz. İpin rengini dışarıdan görebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bir de habbeler arasındaki e, uyumu görüyorsunuz. Normalde yabancı işçiliklerde, yurt dışı işçiliklerde bir milim de olsa ve yarım milim de olsa bir farklılık oluyor. Bu da çekim kalitesini etkiliyor arkadaşlar. Yani buna da eğer dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Yurt dışı işçilikler biraz daha uygun olur. Usta işçilik, yurt içi işçilikler de biraz daha pahalı olur haliyle. Çünkü bunlarda daha fazla emek var arkadaşlar. Görüyorsunuz tertemiz bir tesbih. Şöyle frenini de göstereyim size. Evet. İşçilik gerçekten çok güzel. Çok temiz yapmışlar. Çok memnun kaldım. Çekim hissi de çok güzel arkadaşlar. Fıçı kesim. Çok fazla tespihim yoktu. Ama hakikaten güzel bir tespih arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Biliyorsunuz e, ustaların yapmış olduğu eserleri size gösteriyorum. Ayrıca ustaları da tanımış oluyoruz yakından. E, bundan sonraki videomuz bir ustadan gelecek. Kendisine e, kuka bir tesbih yaptırıyorum. Sürpriz olsun. Tesbih bitince sağ olsun o da e, çekim aşamalarını bize gösterecek. Güzel bir video bizi bekliyor yani arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.